Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün 22 Eylül. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. İsrail, uzun süredir dünyanın önde gelen savunma sanayi ihracatçılarından biri konumunda. Özellikle insansız hava araçları, füze sistemleri ve siber güvenlik alanındaki ürünleri küresel çapta birçok ülkenin tercih ettiği çözümler arasında yer alıyor. Ancak Gazze'de süregelen savaş bu tabloya karmaşık bir boyut ekliyor. Bir yandan artan tehdit algısı, İsrail'in silahlarının güvenilirliğini kanıtlıyor ve satışları yükseltiyor. Öte yandan uluslararası kamuoyu baskısı ve savaşın insani maliyeti, İsrail'e yönelik politik ve diplomatik eleştirileri artırıyor. Silah satışları stratejik gelir sağlarken, aynı zamanda imaj kaybı ve diplomatik gerilim riskini beraberinde getiriyor. İsrail'in karşı karşıya olduğu bu ikilem, askeri kazanç ile uluslararası arenadaki etik tartışmalar arasında sıkışmış bir dengeyi gösteriyor. Önümüzdeki dönemde bu baskıların ihracat pazarlarına nasıl yansıyacağı önemli bir soru olarak öne çıkıyor. Mısır'da insan hakları savunucuları açısından önemli bir gelişme yaşandı. Yıllardır hapiste bulunan ve ülke içinde sembol haline gelen Alaa Abdel Fettah, Cumhurbaşkanı tarafından affedildi. Bu adım, özellikle Batı dünyasının Mısır'a yönelik yoğun baskılarının ardından geldi. Abdel Fettah'ın serbest bırakılması, hem Mısır'daki demokrasi yanlısı hareketler için moral kaynağı oldu, hem de uluslararası ilişkilerde olumlu bir jest olarak yorumlandı. Ancak bu kararın ne kadar samimi olduğu tartışmalı. Eleştirmenlere göre Mısır yönetimi, ekonomik yardımlar ve dış politik destek sağlamak için stratejik bir hamle yapıyor. İçeride ise sivil toplumun hala ciddi baskılarla karşı karşıya olduğu gerçeği değişmiş değil. Dolayısıyla bu affın kalıcı bir özgürleşme süreci mi yoksa taktiksel bir hamle mi olduğuna dair tartışmalar sürecek gibi görünüyor. ABD siyasetinde tartışmalı açıklamalarıyla tanınan Donald Trump'ın yaygın kullanılan ağrı kesici Tylenol'u otizmle ilişkilendirmeyi planladığı iddia edildi. Bu tür bir söylem tıp dünyasında ve kamuoyunda büyük yankı uyandırıyor. Zira Tylenol onlarca yıldır güvenle kullanılan bir ilaç olarak biliniyor ve herhangi bir bilimsel araştırma otizm ile doğrudan bağlantısını doğrulamış değil.
Trump'ın bu iddiayı gündeme taşıması, sağlık alanındaki güveni zedeleme potansiyeline sahip. Daha önce de aşılarla ilgili benzer tartışmalar yaratmış olan Trump, tabanındaki şüpheci kitleyi harekete geçirme konusunda deneyimli. Ancak bilim insanları bu iddiaların yanlış anlaşılmalara, paniklere ve hatta tedavi süreçlerinde hatalı kararlara yol açabileceğini belirtiyor. ABD'de seçim atmosferinin de etkisiyle sağlık üzerinden yürütülen bu tür polemiklerin siyasi faydaya mı yoksa toplumsal zarara mı hizmet ettiği tartışmalı. ABD borsalarında tarihi zirveler yaşanırken teknoloji devi Nvidia ve perakende markası Macy's dikkat çekici satışlarla gündeme geldi. Yatırımcılar için rekor seviyeler genellikle güven verici olsa da aynı zamanda kar realizasyonu için de fırsat yaratır. Nvidia'nın yapay zeka odaklı yükselişi şirketin piyasa değerini rekor seviyelere taşımıştı. Ancak bu yükseliş sonrası görülen satışlar yatırımcıların karlarını realize etme isteğini yansıtıyor. Macy's tarafında ise farklı bir tablo var. Perakende sektöründe artan maliyetler ve değişen tüketici alışkanlıkları şirketin hisse performansını baskılıyor. Bu nedenle satışlar piyasa coşkusunun gölgesinde daha temkinli bir hava estiriyor. Genel olarak bakıldığında borsadaki rekorların ardından gelen bu satışlar piyasa sağlığı açısından olağan bir düzeltme hareketi olarak da okunabilir. Yatırımcıların bundan sonraki dönemde risk ve fırsatları nasıl yöneteceği kritik olacak. Warren Buffett'ın yönetimindeki Berkshire Hathaway, yatırım dünyasında her hamlesi dikkatle takip edilen bir dev. Şirketin uzun yıllar ortağı olan Charlie Munger'ın tavsiyesiyle girilen Çinli elektrikli araç üreticisi hissesinden tamamen çıkılması piyasalarda geniş yankı uyandırdı. EV sektöründe Çin'in hızlı yükselişi bilinse de rekabetin sertliği ve devletin yoğun müdahaleleri yatırım risklerini artırıyordu. Berkshire'ın çıkışı yatırımcılar açısından temkinli olma sinyali olarak algılandı. Ayrıca Munger'ın mirası niteliğinde görülen bu yatırımın sonlandırılması Buffett'ın stratejik esnekliğini de gösteriyor. Çin pazarında fırsatlar halen büyük olsa da siyasi riskler ve ekonomik dalgalanmalar uzun vadeli yatırımcıları düşündürüyor. Bu karar, küresel fonların Çin'e bakışında da önemli bir referans noktası haline gelebilir. Yatırımcılar bu çıkışı riskten kaçış olarak değerlendirirken bazıları bunu portföy çeşitlendirme hamlesi olarak görüyor.
ABD'de teknoloji sektörünün bel kemiğini oluşturan yabancı yetenekler, özellikle de Çinli mühendisler, Trump yönetiminin yeni vize politikasıyla büyük bir belirsizlik yaşıyor. H-1B vizeleri, ABD'ye yüksek nitelikli iş gücü kazandırmak için kullanılan en önemli araçlardan biri. Ancak Trump'ın bu vizeler için 100 bin dolarlık ücret getirmesi büyük şirketlerde şok etkisi yarattı. Özellikle Silikon Vadisi'nde çalışan binlerce Çinli profesyonel kariyer planlarını gözden geçirmek zorunda kalıyor. Bu politika, ABD şirketlerinin yetenek havuzunu daraltırken rakip ülkelerin cazibesini artırabilir. Eleştirmenler bu kararın kısa vadeli siyasi kazanç sağlasa da uzun vadede ABD'nin inovasyon kapasitesini zayıflatacağını savunuyor. ABD'nin küresel rekabette üstünlüğünü koruması için yetenek çekme kapasitesini güçlendirmesi gerekirken bu tür engeller ters etki yaratıyor. Çinli yeteneklerde oluşan huzursuzluk hem şirketleri hem de akademiyi doğrudan etkiliyor. Grafikte altının son dönemdeki fiyat hareketlerini görüyoruz. Özellikle Temmuz sonlarından itibaren başlayan yukarı yönlü ivme, Eylül ayında daha da güçlenmiş durumda. Fiyat 3300 bin seviyelerinden adım adım yükselerek 3732 bin civarına ulaşmış. Bu hareket güçlü bir trendin varlığını işaret ediyor. Alt bandı oluşturan yatay dönemlerin ardından ivmelenen çıkış dikkat çekici. Grafik üzerindeki MACD göstergesi pozitif bölgede seyrini sürdürürken al sinyallerinin öne çıktığını gösteriyor. MACD çizgisinin sinyal çizgisi üzerinde hareket etmesi yükseliş momentumunun halen korunduğunu işaret ediyor. Aynı zamanda histogram çubuklarının artış göstermesi de bu eğilimi destekler nitelikte. RSI göstergesine bakıldığında ise 73 seviyelerine ulaşarak aşırı alım bölgesine girdiği görülüyor. Bu durum fiyatların kısa vadede yorulabileceğini ancak trendin güçlü kaldığını anlatıyor. RSI'nin daha önce 65 seviyesinden destek bulup yeniden yükselmesi, alıcıların hala iştahlı olduğunu ortaya koyuyor. Genel görünüm fiyatın güçlü bir yukarı trend içinde olduğunu ancak aşırı alım bölgelerine yaklaşması nedeniyle kısa vadeli dalgalanmaların yaşanabileceğini işaret ediyor. Bu noktada piyasanın dinamiklerini izlemek ve göstergelerin olası düzeltme sinyallerini değerlendirmek kritik önem taşıyor. Orta vadede ise trendin halen yukarı yönlü olduğunu söylemek mümkün.
Grafikte BIST 100 endeksinin son aylardaki hareketleri dikkat çekiyor. İlkbahar aylarında yatay ve zaman zaman aşağı yönlü bir görünüm sergileyen endeks, yaz aylarından itibaren belirgin bir toparlanma sürecine girmiş. Özellikle Ağustos sonu itibarıyla başlayan yukarı yönlü ivme, endeksi yeniden 11.400 seviyelerinin üzerine taşımış durumda. Fiyat hareketine bakıldığında kademeli yükselişin güçlü bir trend oluşturduğu söylenebilir. MACD göstergesi pozitif bölgede seyrediyor ve sinyal çizgisinin üzerinde hareket ederek momentumun yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Histogram çubuklarının da artış göstermesi bu eğilimi destekliyor. RSI göstergesi ise 70 seviyesine yaklaşarak aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Bu, endeksin kısa vadede yorulabileceğini fakat trendin halen güçlü kaldığını işaret ediyor. Daha önce benzer seviyelerden gelen düzeltmeler, yatırımcıların kar alımı eğiliminde olabileceğini göstermişti. Şimdiki durumda da endeksin yükseliş trendi devam etse de bu seviyelerde volatilitenin artması mümkün görünüyor. Genel tabloya bakıldığında BIST 100 endeksi uzun süren yataylıktan çıkarak güçlenen bir ivme kazanmış. Ancak teknik göstergeler kısa vadede olası dalgalanmalara işaret ediyor. Bu nedenle endeksin yönünü anlamak için hem göstergelerin hem de piyasa dinamiklerinin dikkatle takip edilmesi önemli. Grafikte Bitcoin'in son haftalardaki fiyat hareketleri dikkat çekiyor. Ağustos başında 120 bin seviyelerine yaklaşan fiyat bu bölgeden sonra kademeli bir geri çekilme sürecine girmiş. Özellikle 13 Ağustos sonrası görülen sert satışlarla birlikte fiyat 112 bin, 113 bin bandına kadar gerilemiş durumda. Genel görünümde yukarı yönlü denemelerin satış baskısıyla karşılandığı ve piyasada dalgalı bir seyrin hakim olduğu göze çarpıyor. MACD göstergesi negatif bölgede hareket ederek zayıf momentum sinyali veriyor. Çizgilerin aşağı yönlü ayrışması kısa vadede satış baskısının öne çıktığını destekliyor. Histogram çubuklarının da kırmızı bölgede yoğunlaşması momentumu zayıflatan unsurlardan biri. RSI göstergesi ise 30 seviyesine yaklaşarak aşırı satım bölgesine girmiş. Bu, fiyatın kısa vadede yorulduğunu ve alıcıların yeniden devreye girmesi için uygun bir zeminin oluşabileceğini düşündürüyor. Ancak RSI'nin düşük seviyelerde uzun süre kalması da piyasanın temkinli olduğunu gösteriyor. Kısacası, Bitcoin'de mevcut görünüm zayıflayan momentum ve sınırlı tepki yükselişleriyle karakterize ediliyor. Orta vadeli tablo ise halen dalgalı ve yön arayışında bir piyasaya işaret ediyor. Bu süreçte fiyatın destek bölgelerinde tutunma çabası ile direnç noktalarında yaşanan satış baskısı belirleyici olmaya devam edecek.
Grafikte Nasdaq 100 endeksinin son aylardaki performansı dikkat çekiyor. Şubat ve Mart aylarında yaşanan sert düşüşlerle birlikte endeks 18.000 seviyelerine kadar gerilemişti. Ancak bu noktadan sonra güçlü bir toparlanma süreci başlamış ve özellikle Mayıs ayından itibaren yukarı yönlü trend belirginleşmiş. Yaz ayları boyunca küçük düzeltmeler görülse de genel gidişat sürekli yukarıya doğru olmuş ve endeks bugün itibarıyla 24.600 seviyelerine kadar yükselmiş durumda. MACD göstergesi pozitif bölgede hareket ederek yükselişin momentumunu destekliyor. Çizgilerin birbirinden ayrışması ve histogram çubuklarının artış göstermesi alıcıların piyasada güçlü kaldığını ortaya koyuyor. RSI göstergesi ise 76 seviyesine ulaşarak aşırı alım bölgesine girmiş. Bu durum kısa vadede endeksin yorulabileceğine işaret etse de güçlü trendin sürdüğünü de kanıtlıyor. Geçmiş dönemlerde RSI'nin bu seviyelere çıktığında kısa vadeli düzeltmelerin yaşandığı görülüyor. Genel tabloya bakıldığında Nasdaq 100 endeksi uzun süreli bir yükseliş trendi içinde ve yeni zirvelere doğru ilerliyor. Ancak aşırı alım bölgesine girilmiş olması volatilitenin artabileceğini düşündürüyor. Bu noktada hem teknik göstergelerin hem de piyasa dinamiklerinin yakından izlenmesi önem taşıyor. Finansal özgürlük, çoğu insanın sandığının aksine yalnızca çok para kazanmakla ilgili değildir. Gerçek özgürlük, paranın bir amaç değil bir araç olduğunun farkına varmakla başlar. Geliriniz yüksek olsa bile eğer onu doğru şekilde yönetemiyorsanız, sürekli bir döngü içinde çalışmak zorunda kalırsınız. Asıl mesele, sahip olduklarınızı nasıl değerlendirdiğiniz ve geleceğe dair nasıl bir plan kurduğunuzdur. Parayı yalnızca tüketim için görmek, sürekli ihtiyaç ve arzuların peşinde koşmayı getirir. Oysa finansal bağımsızlık, farkındalıkla alınan kararlar ve uzun vadeli stratejilerle inşa edilir. Öncelikle gelir ne olursa olsun tasarruf bilinci oluşturmak gerekir. Birçok kişi daha çok kazandığında daha rahat bir hayata kavuşacağını düşünür. Fakat gerçek şu ki, yaşam tarzı genellikle gelire paralel olarak genişler ve sonuçta elde edilen ekstra kazanç da tüketimle erir. Önemli olan, kazancınızın belli bir yüzdesini kendiniz için ayırmayı alışkanlık haline getirmektir. Bu küçük gibi görünen adım, zamanla sermaye birikiminin temelini oluşturur. Bir diğer kritik nokta, harcama alışkanlıklarını gözden geçirmektir. İnsanların çoğu, görünürde küçük ama uzun vadede büyük maliyetlere yol açan harcamaları fark etmez. Düzenli olarak yapılan küçük giderler, zaman içinde ciddi kayıplara dönüşür. Bu nedenle harcamalara dair bilinçli bir farkındalık geliştirmek, finansal sağlığın en önemli parçalarındandır.
Burada mesele tamamen kısıtlamacı olmak değil, öncelikleri doğru belirlemektir. Gerçekten değer katan ve hayat kalitesini artıran şeylere bütçe ayırmak gerekirken, yalnızca statü ya da anlık tatmin için yapılan harcamalardan kaçınmak uzun vadede büyük fark yaratır. Finansal özgürlüğün yolunda yatırım yapmak da kaçınılmazdır. Para yalnızca biriktirilerek büyümez, zaman içinde enflasyon karşısında değer kaybeder. Bu yüzden sermayeyi çalıştırmak gerekir. Yatırım araçları çeşitlidir. Hisse senetleri, gayrimenkul, endeks fonları ya da teknolojik girişimler. Önemli olan kişinin risk toleransını ve hedeflerini bilerek hareket etmesidir. Yatırım dünyasında başarı, kısa vadeli dalgalanmalara kapılmadan uzun vadeli bakış açısını koruyabilenlere aittir. Zenginliğin asıl sırrı ise yalnızca para yönetiminde değil, zihniyet dönüşümünde yatar. Birçok insan zenginliği lüks tüketimle özdeşleştirir. Oysa kalıcı zenginlik, istikrar, sabır ve disiplinle kurulur. Gerçekten varlıklı bireylerin ortak özellikleri, gösterişten uzak yaşamaları, uzun vadeli hedeflere odaklanmaları ve finansal kararlarını mantığa dayandırmalarıdır. Onlar için önemli olan, başkalarının gözündeki imaj değil, kendi yaşam standartlarını güvence altına almaktır. Finansal bağımsızlık yolculuğu aynı zamanda kişisel gelişimin de bir parçasıdır. Para yönetimini öğrenmek, disiplin kazanmak, sabırlı olmayı ve öncelik belirlemeyi gerektirir. Bu süreçte insan yalnızca mali durumunu değil, hayat felsefesini de yeniden şekillendirir. Özgürlüğün getirdiği en büyük kazanım, zaman üzerindeki kontrolün artmasıdır. Artık yalnızca geçim için çalışmak zorunda kalmaz, istediğiniz şeylere daha çok vakit ayırabilirsiniz. Öte yandan bu yolculukta sabırsızlığa kapılmak, hızlı sonuçlar beklemek en büyük tuzaklardan biridir. Zenginlik bir gecede elde edilmez, bu bir maraton koşusudur. Düzenli olarak yapılan küçük katkılar yıllar içinde büyük sonuçlar doğurur. Burada zamanın gücünü anlamak çok önemlidir. Bileşik getirinin etkisi erken başlayanlara büyük avantaj sağlar. Bu nedenle geç kalmadan küçük de olsa bir adım atmak uzun vadede çok daha büyük sonuçlar doğurur. Sonuç olarak finansal özgürlük yalnızca rakamlarla ölçülen bir hedef değildir. Bu, bilinçli kararların, disiplinli alışkanlıkların ve uzun vadeli vizyonun birleşimidir. İnsan, parasını yönetmeyi öğrendiğinde aslında hayatını da yönetmeyi öğrenir. Özgürlük, yalnızca banka hesabındaki büyüklükle değil, paranın hayat üzerindeki etkisini nasıl sınırladığınızla ilgilidir. Gerçek zenginlik, seçim yapabilme gücü ve hayatınızı kendi değerleriniz doğrultusunda şekillendirme imkanıdır. Parayı bu anlayışla görmek, sadece maddi değil manevi anlamda da tatmin edici bir yaşamın kapısını aralar. İşte 22 Eylül böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.